Merhabalar, ben Can Suyu öğretmenlerinden Rümeysa Çevlik. Öncelikle bu projede olduğum için çok mutluyum ve gerçekten çok gurur duyduğum bir proje. Osmaniye'nin Kadirli ilçesi Kayasuyu köyünde görev yapmaktayım. Selçuk Üniversitesi 2010 mezunuyum. Meslekte 12. yılım. Yaklaşık 7-7,5 yıldır bu köy okulunda, Kayasuyu Köyü İlkokulu'nda görev yapıyorum. Hayal etmeyi, hayallerinin peşinden koşmayı çok seven bir öğretmenim. İç motivasyonum çok yüksektir. Olumsuz durumlar, imkansızlar, imkansızlıklar, yapamazsınlar açıkçası beni çok da etkilemiyor. Küçük şeylerle de mutlu olmayı bilen birisiyim. Bu fotoğrafta gördüğünüz kukla da Gümüş, benim eşlikçim, vantrolog kukla. Ben aynı zamanda vantrolog öğretmenim. Uzaktan eğitimde bana çok yardımcı oldu kuklam. Şimdi de sınıfımda birlikte güzel etkinlikler yapıyoruz. Fotoğrafta gördüğünüz alan benim okulum. Doğayla iç içe, doğanın içinde, gelişime açık, yapacağınız çok şeyin olduğu bir okul. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde, ilçe merkezine 17 kilometre uzaklıkta, taşıma merkezli ve zorunlu hizmete tabi bir köy okulu. Çocuklar tam olarak 5 köyden taşımayla geliyorlar. Konum olarak tepe bir mevkide, çam ağaçları ve tarlaların arasında bir okul. Toplam 5 şubemiz var ana sınıfıyla birlikte. 80'e yakında öğrencimiz var. Okulumuz taşımalı olduğu için velilerimizin genel olarak okula ulaşımı zor. Yani okulu sık sık ziyaret etmezler. Eskiden etmiyorlardı. Şimdi tabii böyle değil durum. Genel olarak tarım işçiliği ve küçük çaplı hayvancılıkla uğraşıyorlar. Çocuklarla daha sık anneler ilgileniyor. Okulla bağları da normalde kuvvetli değil ama şimdi tabii biz bunu değiştirdik. Çocuklarımız ise sevecen, oynamayı, yeni bir şeyler öğrenmeyi, deneyimlemeyi seven, okula olumlu duygu ve tutumla gelen çocuklar gerçekten. Okul dışı zamanlarında da ailelerine yardımcı oluyorlar. İşte hayvan bakımında, tarla işlerinde, bağ bahçe işlerinde ve ev işlerinde annelerine, babalarına yardımcı oluyorlar. Çocuklar için okul aslında evdeki iş yükünü hafifleten, onların sosyalleştikleri tek yaşam alanı. Çünkü sosyalleşebilecekleri, arkadaşlarıyla oyun oynayacakları, bir şeyler paylaşacakları tek alan okul.
Okulum doğanın içerisinde, doğal materyalin bolca olduğu, çocukların öğrenmeye, üretmeye istekli olduğu, sakin, doğal, ilçe merkezine ulaşımı kolay bir okul. Doğa temelli eğitim yapmak için müthiş bir ortamı var. Aslında ben Türkiye'deki birçok köy okulunun bu yönden çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şehirdeki okullara göre nispeten çok daha az öğrencimiz var. Burada çok daha güzel etkinlikler, kolay çalışmalar yapabiliriz bu anlamda öğrenci azlığı sebebiyle. Çünkü yaklaşık her sınıfta 14-15 öğrenci var. Bir bakıma özel okul gibi gerçekten. Bunu biz avantaj olarak görebilir miyiz? Görebiliriz. İşte doğayla iç içe olması kesinlikle bir avantaj. Türkiye'deki birçok okulunda ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum köy okulları için. Neler yaptık bu okulda, neler yaptım? İlk geldiğim gün bir kere ben bu okuldan gitmek istedim. Yani ben burada ne yaparım dedim ama şimdi birazcık bahsedeyim size neler yaptığımı. Plastiksiz, doğa dostu, tüm öğrenme merkezlerinin olduğu, işte zemininin kara beton değil parke, tertemiz olduğu bir ana sınıfı hayaldi, oldu. Ama nasıl oldu tabii. Birazdan ona da değineceğim. Çok zordu gerçekten ama inandım. Rüyalarıma girecek kadar inandım ve oldu. Bunun yanında bu ana sınıfı hayalken bir de atıl durumdaki iki sınıfın çocukların hayali olan atölyelere dönüşmesi hikayesi var. Burada görmüş olduğunuz fotoğraftaki bizim spor sanat atölyemiz. Üstteki eski hali, alttaki yeni hali ve çocukların hayalinde ne varsa bu atölyede var. Bir öğrencim sahne istemişti. Burada gözükmüyor şu an ama sahnemiz bile var orada. Birkaç tanesi tuvale resim çizmek isteriz dedi. Birisi müzik aletleri dedi. Onlar neyi hayal ettiyse ben atölyede onları getirmeye, onları edinmeye çalıştım. Diğer sınıfımız da birazdan fotoğraflarda göreceksiniz. Uzay bilim atölyesine dönüştü. Yani bir sınıf hayalken şu an iki tane de atölye ekledik biz. Bunun yanında bahçede tamamen geri dönüşüm malzemelerden oluşan, doğal materyallerden oluşan bir açık hava sınıfı hayaldi, olmazdı ama oldu. Ve burada biz doğa temelli eğitim yapıyoruz. En önemlisi bizim bu doğa sınıfımızda, açık hava sınıfımızda çocukların rahat ve özgür hareket edebilmelerini sağlayacak su geçirmez tulumlara ihtiyacımız vardı, çizmelere ihtiyacımız vardı. Çünkü yağmurda, çamurda çocukların rahatça oynamasını istiyordum.
Bunlar hayaldi ve oldu. Şu anda çocukların hem yazlık hem kışlık su geçirmez tulumları var. Bir ana sınıfı hayal ederken şimdi 4 tane sınıfımız var. Bu çocuklar için büyük bir yaşam alanı ve biz günümüzü bu sınıflarda planlıyoruz ve bundan çok mutluyuz. Ve bu her sınıfımızda da kitap merkezimiz var. Her sınıfımızın ayrı. İşte sanat, spor sanat atölyesinde sanatla, müzikle, sporla ilgili kitaplar var. Uzay bilim atölyesinde uzayla, gezegenlerle, bilimle ilgili kitaplar. Normal sınıfımda da okul öncesi nitelikli çocuk kitapları var. Ben çocukların kitapları sevmesinin, onların okul öncesi dönemin bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de buna çok önem veriyorum. Sol resimde gördüğünüz yerde bizim uzay bilim sınıfımız, sağ taraftaki de ana sınıfımız, normal kapalı alan sınıfımız. Nasıl yaptım peki? Çok inandım, hayal ettim, asla vazgeçmedim. Olmaz, imkansız, bu olamaz, yapamazsın diyenlere hiç kulak asmadım. İlk önce sınıfımı çocukların ilgi ve ihtiyaç isteklerine göre yapmak için bir plan çizdim kendime. Neler yapabilirim? Önce kendimden başladım. Dedim ki ben her ay bütçemden biraz ayırıp her ay bir tane iki tane bir şeyler alıp materyalleri tamamlayabilirim. Ama böyle baktım biraz zorlanacağım. Çevremden, dostlarımdan, arkadaşlarımdan, eşimden yardım istedim. Yine de tamamlamak çok zor olacağından, daha hızlı bitirmek istediğimden, bu çünkü uzadığı zaman süreç beni de çocukları da çok yoracaktı. Sosyal medya hesabı açtım. Sosyal medyadan ve firmalardan, derneklerden destek almaya başladım. Bir tane materyal için 30-40 tane mail attığımı biliyorum firmalara. Birçok firmaya mail atıyordum çünkü. Yani ne kadar çok firmaya ulaşırsak o bizim için dönüşler o kadar hızlı olacaktı. Bunları yaparken tabii gerekli izinleri alıp yaptım. Şimdi şuradaki şu halı olan sınıfı görüyorsunuz. Bu halı hijyen açısından da çok kötüydü. Yıkanması çok zordu. Duvarlar kötüydü. Yani böyle o sınıfta kalmak istemiyordum. Çünkü kokuyordu sınıf bu halı yüzünden. Parke yaptırmak ciddi para gidiyordu ve bütçemiz yoktu. Ama şu an sınıfımızda her şeyimiz var. Çok zor oldu ama oldu. İşte uzay bilim atölyemiz de öyle. Bütün materyaller çocukların istediği ilgi, merakları üzerine yapılmış materyaller. Gerçekten inanırsak ciddi anlamda yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ben bu okulda yapacaklarımızın artık sınırı olmadığını düşünüyorum.
Bunun yanında okulumda doğa temelli eğitim yapmaya çalışıyorum. Waldorf, Reggio yaklaşımlarından esinlenerek bunu yapıyorum. Bunun yanı sıra çocukların merak duygularından yola çıkarak onlar neyi hayal ediyorsa, neyi merak ediyorsa planımda mutlaka ona yer veriyorum. Onların merak dünyası benim günlük planım aslında. Burada sarı tulumlu görmüş olduğunuz çocuk denge yürüyüşü yapıyor. Arkasında da diğer çocuklar var. Tam olarak gözükmüyor ama kütük üzerinde denge yürüyüşleri yapıyorlar. Bedenlerini tanıyorlar. Kırmızı tulumlu çocuklar da bu sanırım bir bahar ya da yaz aylarında çekilmiş bir fotoğraf. Geri dönüşüm malzemelerden yapılmış müzik merkezinde materyallerle ritim çalışması yapıyorlar. Burası bizim açık hava sınıfımızdan fotoğraflar. Okulda hiç unutamadığım bir anım var. Sizinle bunu da paylaşmak istiyorum. Bir bahar günü okulda çocuklara ayakkabı ve kıyafet dağıtımı yapıyoruz. Şimdi ben bu sınıfıma materyal bulurken aynı zamanda çocuklara işte kıyafet, ayakkabı, kırtasiye desteği de bulmaya başladım. Hatta kendi sınıfım değil, tüm okula. Yine tüm okul için bir dağıtım yaptığım sırada yani çocuğa ayakkabıyı verdim, bahçede koşmaya başladı. Ama ardından dikkatimi çekti. Tükürüğüyle ikide bir de ayakkabısını siliyor. Yanına gittim, ne yapıyorsun dedim. Neden böyle yapıyorsun dedim. Öğretmenim eskimesini istemiyorum, toz olmasını istemiyorum ayakkabımın dedi. Çünkü onun için o çok değerliydi, çok ulaşılmazdı, çok kıymetliydi. Bu anı yaşamak benim için çok zordu. Şu an bile gerçekten duygulanıyorum. Çok özel bir andı. Sanırım yıllar geçse de hiç unutamayacağım bir gündü. O çocuk için ayakkabı çok değerli, çok kıymetli ve onun eskimesini asla istemiyor. Yıpranmasını, toz olmasını bile istemiyor. Bu çok özel bir şeydi benim için. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu okulda göreve başladığım ilk zamanlarda velilerin bağları çok zayıftı tabii ki okulla. Ben yaptığım projeler, kurduğum iyi, etkili iletişimle özellikle babaları okula çekmeyi başarabildim. Babalar hem etkinliklerimizde hem projelerde hem de kurduğumuz hayallere destek olmaya başladılar. İşte tadilat işlerinde bana özellikle çok destek oldular. Burada fotoğrafta görmüş olduğunuz karı koca, beyefendi ve hanımefendi benim velilerim. Burada Can Suyu projemiz için köyümün sanatçıları temasıyla aile katılımı bir etkinlikle okul bahçemizi renklendiriyoruz. Burada beyefendi iplerle saçak yapıyor şurada görmüş olduğunuz örtüye.
Normalde bunu kadın işi olarak görür köydeki erkekler ve asla yapmazlar. Bu beyefendi ama buna aldırış etmeden ve hiç biz söylemeden kendi isteğiyle böyle bir şeye kalkıştı. Bu fotoğraf benim için çok kıymetli. Bunu başarabilmiş olmak benim için çok özel gerçekten. Okulun sadece bir okul değil, yani sadece bir eğitim öğretim alanı değil, bir yaşam alanı olduğunu hissetti veliler, aynı zamanda çocuklar. Çünkü buraya geliyorlar, benimle birlikte gezilere katılıyorlar, bana yardımcı oluyorlar, çocuklarıyla birlikte anılar biriktiriyorlar. İşte boya için geliyor velim ama sınıfı boyarken bir taraftan da ara verdiğinde çocuklarla oyunlar oynuyor. Parkta onlarla eğleniyor. Aslında bir bakıma çocuklarla birlikte anılar biriktiriyorlar. Bu da çocukların ileride hatırlayacağı güzel anılar bence. Coğrafi olarak çok dağlık bir köy, dağınık bir köy aslında. Tüm velilere aynı şekilde ulaşamıyoruz, gelemiyorlar ama onlarla da telefon yoluyla, mesaj yoluyla iletişim kuruyoruz. Okulum benim için, benim ikinci evim. Benim için derken ailem için de öyle, eşim ve çocuklarım için de. Biz hafta sonları ya da tatil zamanlarında da okuldayız. Yarım kalan işleri bitiriyoruz, tadilat yapıyoruz ya da orada vakit geçirmeyi gerçekten çok seviyoruz. Oraya baktığımızda her yerde bir iz var ve her yerde güzel, mutlu, zor birçok anımız var. O yüzden okul gerçekten benim ve ailemin ikinci evi. Bu velilerim ve çocuklar için de böyle olmaya başladı, öğrenciler için de. Orası bizim evimiz, yuvamız. Böyle bakıyoruz olaya. Bu da benim için çok özel gerçekten. Köyde neleri değiştirmek isterdim, neler yapmak isterdim? Köyde her anne babanın katılacağı aile eğitimleri olsun isterdim. Bir aile danışmanı olmasını çok arzu ederdim. Belki haftanın belirli günlerinde gelen bir aile danışmanı olmalı. Kadınlar için iş imkanı sağlayacak sahalar oluşturmak, onların evden uzaklaşıp para kazanabilecekleri küçük iş sahaları olsun isterdim. Çocuklar için yaz aylarında buluşacakları sosyal alanlar olsun. İşte yüzme havuzu olabilir. Çünkü çocukların denize gitme imkanları neredeyse yok. Bu tarz şeylerin olmasını çok isterdim. Çünkü okul bittiğinde çocuklar birbiriyle görüşemiyor, oyunlar oynayamıyorlar. Hele ki köy dağınık ve yalnız bir evse, o bölgedeki tek evse o çocuk arkadaşlarıyla buluşamıyor. Bu da üzücü bir durum açıkçası. Kadınlara otomobil ve traktör kullanmaları için eğitimler ve ehliyet almaları için kurslar olsun ya da kurslara katılabilsinler. Bunun için bir imkan oluşturulsun isterdim.
Burada da bir velinin bir gün okula gelmesi gerekiyordu, çok acil. Aradığımda gelemeyeceğini, evde araba olduğunu ama eşinin olmadığını söyledi. Ah hocam dedi, kullanmayı bilsem gelirdim dedi. Bu duruma o zaman çok üzülmüştüm. Keşke dedim kadınlara bu imkanı sunabilsek. Eminim yapabileceklerinden. Ve en büyük hayalim okulumun tamamen ilkokul dahil bir orman okulu olabilmesi. Aslında bu hayalim tüm Türkiye'deki köy okulları için. Çünkü köy okulları buna çok müsait, çok avantajlıyız bu yönden. İlkokulun da orman okulu ya da doğa temelli eğitim için hazır olması, birlikte ekip olarak bunu yapabilmeyi aslında çok isterdim. Burada görmüş olduğunuz fotoğrafta bizim tam 4 sınıfımız, açık hava sınıfımız, normal kapalı alan sınıfımız, spor sanat atölyemiz, uzay bilim atölyemiz gözüküyor. Yani bir değil, tam 4 sınıfla bir köy okulunda gelenler, okulumuzu ziyarete gelenler buraya köy koleji kurmuşsun diyorlar. Biraz öyle oldu ve ben de bu durumdan gerçekten çok mutluyum. Okula benim motivasyonumu da arttırıyor. Çok daha istekli gidiyorum, çok daha heyecanlı gidiyorum. Bu benim için de bir avantaj. Peki çocuklar beni okulda nasıl biliyorlar ya da ileride nasıl hatırlayacaklar? Onlar için ben çocukların hayal ettiğini onlarla birlikte yapan ve asla vazgeçmeyen bir öğretmenim bence. Çocuk merkezli olan ve çocukların daha önce yapamadığı, denemediği şeyleri deneten bir öğretmenim. Onlar sinemaya, ilçeye, müzeye, pizza yemeye, hamburger yemeye, yapmadıkları her şeyi ilk kez benimle yapıyorlar. Bu çok özel bir şey ve asla unutamayacakları şeyler bunlar. Azimle, tutkuyla, inançla çalışkan ve iyi ilişkiler kuran bir öğretmenim. Bunu tüm velilerim dile getirirler. Bu da beni gerçekten mutlu ediyor. Asla pes etmem. Olumsuz durumlar beni çok etkilemiyor. En başta da söylediğim gibi. Olumsuz durumları da hatta olumluya dönüştürebilirim. Okula sürekli yeni bir şeyler getiren öğretmen olarak da bilinirim okulda. Üçüncü sınıflardan bir öğrencim, yani eski öğrencim bu sene bana bir mektup yazmış. Mektup çok güzeldi. En sonundaki cümle ise beni benden aldı. Öğretmenim, siz bu okuldaki bizim umudumuzsun yazmış en sonuna. Bu cümle benim için çok özel. Yani bir çocuğun umudu olabilmek o okulda. Yani bir öğretmen için müthiş bir şey. En azından benim için öyle. Bir çocuğun umudu olabilmişim. Ne mutlu bana diyorum.
Son olarak gerçekten inanırsak, rüyalarımıza girecek kadar inanırsak ve asla vazgeçmezsek yapacaklarımızın bir sınırı yok. Köy okulları gelişime çok açık. Evet, zorlukları var. Her şey çok güzel değil, çok güzel ilerlemiyor. Ama inanırsak yapacağımız çok şey var ve çok güzel okullarımız olacağından hiç şüphem yok. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.